Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun inşallah. Cenab-ı Hakk'a verdiği nimetler için sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun. Peygamber Efendimiz'e bizi ümmetliğine kabul ettiği için, ümmeti, ümmeti diye bizler için dualar ettiği için bize o zümreye Cenab-ı Hak nail eylesin inşallah. Ve Peygamber Efendimiz'e sonsuz salat ve selam olsun. Değerli dostlar, bundan sonra her perşembe akşamı inşallah saat dokuzda, yani yerel saatimizde yirmi bir sıfır sıfırda inşallah YouTube kanalımızda canlı yayınımızda Yasin Tefsiri Hammami tercümesini e, okuyacağız ve sizlere ayetlerden anlamlarıyla ve kısaca tercüme etmeye ve tefsirini yapmaya çalışacağız değerli dostlar. Şimdi e, bizim yapacağımız bu dersler kısa kısa bölüm bölüm olacak. Önemli olan ayetleri okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in kalbi olan Yasin-i Şerif'i anlayabilmek ve de anlayıp da bunu hayatımızda tatbik edebilmek değerli dostlar. O yüzden yavaş yavaş dersimize başlıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz buyuruyorlar ki mealen Yasin, malum Yasin, Taha, Elif, Lam, Mim ve diğer e, sure başlıklarında e, belirli sırlar içermektedir. E, her şeyde tam anlamıyla açıklanmamıştır. Bu bir rivayete göre peygamberler ile Yüce Rabbimiz arasında bir iletişim ağıdır. Bu şekilde nitelendirebiliriz. E, ve ayetin devamında vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin. Hikmetli Kur'an hakkı için muhakkak ki sen ey Habibim gönderilen peygamberlerdensin. Ve malum Peygamber Efendimiz Habibim dediği Resulullah Efendimiz de peygamberlerin sonuncusu. Bunu da e, bilmekteyiz. Mübarek Yasin suresi Peygamberimize Mekke'de indirilmiştir. Peki e, aklımıza ilk gelen soru indirilme nüzul sebebi e, nedir? E, sebebi de şudur ki Peygamberimizi inkar eden müşrikler şöyle diyorlardı. E, Muhammed ne nebi ne de Resul'dür. O bir peygamber değil, sadece Ebu Talib'in himayesinde büyüyen bir yetimdir. Fakat Peygamber Efendimiz daha peygamberlik gelmeden önce e, diğer inanmayanlar İslam'ın daha yokken E, ona çok güveniyorlardı. E, hatta Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed, yani her konuda bir sırrını söyleseler söylemeyeceğini bilirler. Hatta paralarını, malını emanet etseler onlara, o mallarına, emanete bir zarar gelmeyeceğini bilirler, güvenirler. Sözü de doğrudur. Onu da bilirler. Hiçbir zaman yalan söylemeyeceğini de kendi kendilerinden, ailelerinden daha çok inanırlar. O kadar bir güvenilirlik söz konusu. Ee, ve ne bir hocadan ders almış ne de bir tahsil görmüştür. Bir şey de bilmiyor. Böyle birisi nasıl peygamber olur diye e, söyleniyorlardı. Allah Celle Celaluhu bu süre indirerek daha sürenin başında peygamberimize muhakkak ki sen gönderilen peygamberlerdensin. Yani peygamber olduğunun apaçık ispatı bu ayet buyurmakta ve kafirlerin inkarlarını reddetmektedir. Yani onun peygamberliğine bizzat kendisi şahitlik yapmakta ve şöyle ferman buyurmaktadır. Ey Muhammed! Kafirler senin peygamberliğini ne kadar inkar ederlerse etsinler sen üzülme. Ben şahitlik ediyorum ki sen benim tarafımdan gönderilen peygamberlerdensin. Yani düşünün ki Cenab-ı Hak her şeyi yaratan, bizleri yaratan Yüce Rabbimiz Peygamber Efendimiz'e şahitlik yapıyor. Yani bundan daha büyük bir e, bahtiyarlık, mesutluk olamaz. Peygamberimizin peygamberliğine hem delalet eden hem de şahitlik yapan Yasin suresi malum devamlı söylenilen Kur'an'ın kalbidir. Peygamberimizin Yasin suresi ile ilgili hadis-i şerifleri de vardır. Bunlardan bazılarına göz atacak olursak, her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an'ın kalbi de Yasin'dir. Kim bu sureyi okursa Allah ona on hatim sevabı verir. Yani bunu burada anlayacağımız da bir başka husus. Burada samimiyet önemli olan. Samimi bir şekilde okuduğumuz zaman sevabını sorgulamamıza gerek yok. İstediğimizden, beklediğimizden daha fazlasını Cenab-ı Hak bize verecektir. Bunda şüphe yok. Hatta Cenab-ı Hak ne diyor? Yok mu dua eden duasını kabul edeyim? Yok mu affını isteyen affedeyim? Bana bir adım gelene on adım giderim. Bana e, koşarak gelene bir arşın giderim diye. E, o yüzden yani Cenab-ı Hak bize şah damarımızdan daha yakındır. Bunu da bilmekte fayda var. Yasin suresini çok okuyunuz. Çünkü bunda çok faydeler vardır. Ve bu hadisin ışığında bu açıklamalarına bakacak olursak e, ne gibi faydeler vardır? E, aç olan bir kimse Yasin suresini samimi bir kalple okursa Allah onu kendi fazlından doyurur. Korku içinde olan kimse okursa Allah onun korku ve üzüntüsünü giderir. Fakir olan okursa Allah ona dininde samimiyet verir.
İhtiyaç sahibi okursa Allah onun ihtiyacını giderir. Sabah okuyan akşama kadar Allah'ın koruması altında olur. Zaten gerek Yasin, gerek Ayetel Kürsi, işte Felak, Nas, bir Elham, üç Kulhuvallah okuyoruz, bir Fatiha, üç İhlas okuyoruz. Diyoruz mesela bunların öneminden bahsediyoruz. Hatta bunların o kadar mükafatı dünyada bize bahşedeceği değerler, katacağı güzellikler var ki bunların haricinde ahireti söylemiyorum bile. Ee, oradakiler sonsuz, sınırsız. Hazreti Ali'nin bir sözü var. Fatiha suresini anlamını ama değil mesela e, Elhamdülillah Rabbil Alemin, alemler Rabbine hamdolsun. Sadece bu değil, böyle anlam değil. Sırlarını, anlatmak istediklerini, e, içimden geçen neler anladığımı, manalarını bir açıklasam, Cenab-ı Hak kıyamete kadar ömür verse, bütün ağaçlar, dallar hepsi kalem olsa, okyanuslar, nehirler hepsi mürekkep olsa ve ben bunun tefsirini, açıklamasını yazsam, kıyamete kadar ömrüm yetse yine de bitiremem diyor. Sadece bir Fatiha suresi için. Bir Fatiha için bunu diyen Hazreti Ali düşünün ki acaba Kur'an-ı Kerim'in her ayeti için, Yasin suresinin ayetleri için neler der? Ee, bir kimse Yasin'i gece okusa o kimsenin çoluk çocuğu sabaha kadar Allah'ın koruması altında olur diye bu hadisin ışığında açıklamalarına bir göz gezdirebiliyoruz değerli dostlar. Bir başka önemli husus da bu Yasin suresiyle ilgili. Ee, Esterabadi tefsirinde şu bilgi veriliyor. Allahü Teala'nın dört bin ismi vardır. Bunun birin, binini, bin tanesini Allah'ın kendisinden başka kimse bilmez. Yani istediğine, bu peygamber olur, melek olur, istediğine söyler. Ee, bin tanesini sadece melekler bilir ve bin tanesi levh-i mahfuzdadır. Levh-i mahfuz malum, bunu biliyoruz. İlerleyen zamanlarda daha detaylı anlatırız. üç yüzü Tevrat'ta geçer, üç yüzü İncil'de geçer, üç yüzü Zebur'da geçer, yüzü de Kur'an'da geçer. Bakın Kur'an-ı Kerim'de geçen bu yüz şimdi aklımıza gelir hangisidir diye. Ve Kur'an-ı Kerim'de bu yüz ismin doksan dokuz Esma-ül Hüsna diyoruz ya, Ya Rahman, Ya Rahim, e, Ya Batın, ya, ve daha birçok e, ismi var böyle. E, doksan dokuz tanesi açık, bir tanesi gizlidir. Gizli olan isim de e, ismi, o isim de gizli olan olan e, ismi Azam'dır. Evet, İsmi Azam duası diyoruz ya, okuyoruz. Ağır bir duadır. E, bunu samimiyetle okumak lazım. Samimiyetimizi tam vermezsek e, bu duayı da okurken bir ağırlık çökebilir üzerimize.
E, Ala sırat-ı müstakim devam ediyoruz. Dördüncü ayette diyor ki doğru bir yol üzerindesin. Ayetteki doğru yol ifadesiyle kastedilen İslam dinidir. Çünkü son din ve hak olan din nedir? İslam. Diğerleri hepsi aslını kaybetti. E, kitaplar değiştirildi, e, hükümler değiştirildi. Tek değiştirilemeyen, bir noktasına bile dokunulamayan tek e, var olan kitap Kur'an-ı Kerim'dir şu anda. Ve tenzi, Tenzilel Azizir Rahim beşinci ayette de e, ne buyruluyor bakalım? Kur'an güçlü, esirgeyici, Allah'ın indirdiği bir kitaptır. Allahü Teala'nın e, indirmiş olduğu en güçlü kitaptır e, Kur'an-ı Kerim. Ve malum Kur'an-ı Kerim'in indirilmesi de e, nasıl olmuştu? yirmi üç senede Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla peygamberimize, onun aracılığıyla peygamberimize indirildi. Peygamberimiz de işte yanındakilere, halkına, Müslüman topluma bu şekilde iletti. Tabi o zaman e, peki nasıl çoğaldı bu zamana kadar? O zamanlar böyle matbaalar, işte kağıtlar falan yoktu. Hani bir taş parçasına yazarlar, bir deriye, hayvan derisine öyle yazarlardı. Öyle öyle çoğu kişi ezberlettiler, ezberlediler okuyanlar da. Çünkü düşünün ki mesela bugün bir ayet geldiğini, yarın iki ayet veya on ayet gelsin fark etmez. Onlar için bir bayram müjdesi gibiydi bu ayetlerin inmesi. Çünkü bir din tamamlanmaya doğru gidiyor ve bu din ki e, Yaradan tarafından gönderilen sözler mevcut. Yani o yüzden önemi büyük olduğu için her noktasını iyice aklına kazıyorlardı. Her kelimesini ezberliyorlardı değerli dostlar. Ee, ve bu şekilde Kur'an-ı Kerim indirildi. yirmi üç senede e, Kadir Gecesi indirilmeye başlandı ve indirilmesinin tamam olduğu, son bulduğu e, zaman dilimi. لِتُنْذِرَ قَوْمًا مَا اُنْذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ. Sen babaları uyarılmamış bir kavmi uyarasın diye gönderildin. Onlar bir şeyden haberi olmayan gafillerdir e, diye bu ayette de. Şimdi burada bir rivayete göre baba, babaları uyarılmamış demek. E, yani şu demektir ki ya Muhammed, biz sana bu Kur'an'ı uyarılmamış olan Kureyş kavmini bununla uyarman için indirdik. E, ve bir rivayete göre uyarılmış, e, hani babalarının babalarının babaları daha önceleri uyarıldı. E, fakat unutuldu, gaflete düştüler. E, olur da inanmazlarsa uyar babından bir uyarıdır bu. E, ve yedinci ayete gelelim değerli dostlar.
Lekad hakkal kavlu ala ekserihim fehum la yu'minun. Andolsun onların çoğunun üzerine azap hak olmuştur. Artık onlar iman etmezler. Peki kimden bahsediyor? Onların çoğu için azap kesin olmuştur. Çünkü e, Ebu Cehil, Utbe, Şeybe, e, Mughire ile Kureyş kavminden onlar gibi olanlar Allah'a ve Muhammed Aleyhisselam'ın peygamberliğine iman etmeyeceklerdir. Zaten açık açık belirtilmiş. Nasip kelimesi gerçekten e, imanın da nasip olması, nasibinde olması. Hatta düşünün ki hacılığa mesela adam zengin gidemiyor. Tabii şu anda hiçbirimiz gidemiyoruz. İmkanlar yok. E, işte Cenab-ı Hak e, kısıtladı. Bu bizim için bir imtihandır bir nevi. Düşünün ki adam zengin gideceğim diyor. Hep bir engel çıkıyor, gidemiyor. Eğer davet yoksa, İbrahim Aleyhisselam'ın daveti e, onun ruhuna işlemediyse, gelmediyse o gidemeyecektir. İşte bu da nasibinde varsa gidersin. Yoksa çok zengin olman veya fakir olman, fakirsindir. Bir yerden Cenab-ı Hak bir kapı açar e, ve gidersin nasibinde varsa. Veya hiç e, maddi yönden sıkıntılardasındır. Maddi yönden bolluk yoktur. Ama Cenab-ı Hak bir kapı açar, birinin aracılığıyla veya başka bir yolla seni götürür. Bu Allah ile kul, kul arasında olan bir şey. Zaten dua da öyle değil mi? Allahü Teala diyor, dua edin, ben işiteyim, ben dinleyip e, sizin dualarınıza icabet edeyim. Ve sekizinci ayette İnna cealna fi a'naqihim aghlalen fehiye ilel ezkani fehum mukmehun. Çünkü biz onların boyunlarına manevi kelepçeler geçirmişiz. Bu kelepçeler çenelerine kadar dayanmıştır da onların başları yukarıya kalkıktır. Ayet Allah'a iman etmeyen ve kibirlenen bu insanların halini anlatıyor. Hani kibirle yürüyen insanlar var ya. Bazı alimlere göre bu ayet kafirlerin cehennemdeki vaziyetini haber vermektedir. O yüzden e, boynu bükük vakur yürüyüş vardır. Mütevazilik vardır. Boynu büküktür. Hani yere bakar. Kimi gururludur. Egosu tavan yapmıştır. Bunlar mesela hep kafa dik. Kendini böyle vazgeçilmez bir şekilde görenler, işte bunlar gurur yapanlardır. Ve Cenab-ı Hakk'ın nezdinde e, bunların hiçbir değeri yoktur. Ve güzel bir şekilde de Cenab-ı Hak nezdinde karşılanmaz e, böyle bir kesim. Değerli dostlar, e, bugünkü sohbetimizin sonuna geldik. E, önümüzdeki e, hafta inşallah diğer ayetlerden de e, bahsedeceğiz. E, ilerleyen zaman dilimlerinde derslerimizi tamamlayacağız. Dediğimiz gibi Yasin suresini okuyoruz, anlamalıyız. Anlamamız gerekiyor ki bundan istifade edelim. Cenab-ı Hak istifade etmeyi nasip eylesin. Değerli dostlar, Allah hepinizden razı olsun diyorum. Sadakallahu azim.